Altın Holding, teşekkür ederim. Çok azıcık bir yağ koyup bunu bütün tavada gezdireceğim şimdi. Tamam. Yağsız az olacak. Neyle dağıtayım? Hayır, una gerek yok. Bakın çok iyi işte. Çok iyi ya. Una gerek yok. Çok güzel oldu işte. Birisi bir şeyle dağıt yazmış ama arkadaşlar ben daha önce çok fazla yaptım, biliyorum her şeyi. Sadece güzel olsun diye neyden ne kadar koymak gerekiyor diye baktım ama ona da uymadım. Birisi fırçayla yap demiş. Bence iyi bu. Bence iyi. Bakalım fırça. Kedi çekil. Bakalım fırça var mı? Kedi git. Fırçamız yok. Parmağımla dağıt. Bence de çok güzel. Parmağımla mı dağıtayım? Hayır. Dağıtmayacağım parmağımla. Neyle dağıtacağım biliyorum. Merak etmeyin. Biri orada yazdı, aklıma geldi. Bir dakika. Aynen, fırın kağıdıyla dağıtacağım. Evet, kağıt aynen. Biri yazmış, aklıma geldi. Doğru söylüyorsun. Fırın kağıdısıyla dağıtacağım. Kedi ya, beni korkuttun. Git buradan. Git buradan kedi. Beni korkuttun.
Üf, yapmaya başlayalım artık çünkü ben sıkılıyorum. Sıkılıyorum ben. Hadi yapmaya başlayalım. Abla kedinin adını ne koydunuz? Kedinin adını koymadık daha. Daha hiçbir şey koyamadık aşkım. Çünkü karar veremiyoruz. Vıttır vızlık istiyorum ben. Bence vıttır vızlık olmalı. Ya da pokili mokili olmalı. Ya vıttırı vızlık ya da kokili pokili ya da kukili mukili. En iyi 11'iz yaşasın. Sonunda şunun karşısında durabildim ya. Dakika başı bir şey al git gel falan. Yoruldum. Nasıl olacak sizce? Güzel olacak mı? Vıttırı mızlık olsun. Vıttırı vızlık adamlar. Adam sandık kız çıktı. Vıttırı vızlık adamlar. Vıttırı vızlık, vıttırı vızlık, vıttırı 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 vızlık. Bulut duman. Ya ben bir şey istiyorum. Kedinin adını böyle çok cool isimler koymaktan ziyade böyle vıttırı vızlık, popili, kokili, kakalı, kakilişko falan. Öyle şeyler yapmak istiyorum. Hadi hazır mısınız? Bir tane koyacağım. Hazır mısınız? Oha. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Pişiyor. Pişiyor. Bence kıvamı çok cıvık yazmış birisi. Tamam, bu güzel olmazsa devamını un koyarız. Bu test olmuş olur. Ama bence oluyor. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Bir tane koydum şu an test için. Kedi. Kedi tavana çıkacak. Kedi ne yapıyorsun? Çekmecelerin içine giriyor ya. Çık oradan kızım hadi. Ay oğlum sen erkeksin pardon. Girme oralara girme. Orada sana göre bir şey yok. Ezel teşekkür ederim. Bakın. Çok mu yaptık biz bunu acaba gerçekten?
Hı. Birisi yazmış ki kakalı olsun. <laughs> Değil mi? Aynen. Kesin. Kesin öyle yapmalıyım. Kesinlikle. Nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Ben hep normal yaptım. Hiçbir zaman yani böyle bir renkli falan yapmadım. Bakın. Hadi bakalım senin nasılsın? Ha, çok güzel oluyor. Kedi. Çok yaramaz ya. Az önce asa mı geldi? Kimden geldi? Bakayım hemen. İhsan'dan gelmiş. İhsan, teşekkür ederim asa için. Sürpriz. Birazdan göstereceğim size. Sürpriz. Sürpriz. Çekil oradan kedi. Vallahi bir şey üstüne düşecek. Korkuyorum. Gitsene kedi. Semih, şu kediyi alır mısın? Her şey atlıyor bak. Burada sıcak bir şeyler var. Yazık. Üstüne gelir.
Gel buraya.
Çabuk al. Yemek yanacak. Çabuk alır mısın? Çok güzel oluyor. <laughs> Çok güzel oluyor. Çok güzel. Şimdi size göstereceğim. Dur, nasıl gösterebilirim size? Şöyle görebilirsiniz herhalde. Bakın. Gülen bir surat. O zaman şimdi çok fazla koyacağız. Şuraya biraz şey gitsin. Hı, tamam. Bence güzel ya. Şey değil. Cıvık değil arkadaşlar. Cıvık değil bence.